Mersin Time. Ellerde gönüllerde. Balık pazarında benim balıkçı arkadaşım Abdullah kardeşimiz. Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Sezonumuz açıldı. Vira bismillah dedik. Bundan sonra balığımız çok bol. Çupra, levrek, sardalya, özellikle hamsi. Her gün günlük hamsi geliyor. Sardalyamız bol. Bütün çeşitler başlamıştır. Omega 3 yüksek olan sardalyamız harika. Çupra, deniz çupraları, somon gene omega 3'ü yüksek mükemmel balıklarından biri. Barbun desen aynı keza sardalya. Bunlar sürüm olarak hem ucuz hem de rağbet ediyor. Bundan sonra herkesi bekliyoruz Orkinos balıkçısına.
Orkinos. Çok sağ ol.
Orkinos'tayız.
Teşekkür ederim Abdullah.
Bekleriz. Sağ olun. Teşekkürler.
Buyur.
Orkinos balıkçısı Ahmet Dilgül. Burada günün her saatinde balık bulunuyor. Sezonumuz açıldı. Müşterilerimizi bekliyoruz. Bundan sonra saplı balıklar büyük balık pazarında. Balığın merkezi burası. Balık pazarı.
Peki ustam bir şey soracağım. Bazı kişiler hani tek alıp da burada kızartıp veya kavuracak yer var mı?
Var var. Var, burada balık pazarında yerimiz var. Taraca. Mehmet Taraca orada balık pişirip paket yapabiliyorlar. Burada yiyebiliyorlar.
Evet, bu temizlediğiniz balık sardalya.
Sardalya bu sardalya çok vitaminli bir balık. Sardalya balığı en ünlü balık burada. Her zaman en iyi balıklar burada.
Sağ ol ustam.
Teşekkür ederim.